Öğrencilere verilecek cep telefonu desteğinin detayları belli oldu bu arada. Milyonlarca öğrenci almayı düşündüğü cep telefonlarını şimdiden araştırmaya başladı. Ancak önemli bir detay var bu konuyla ilgili. Alınan telefon 2 yıl boyunca satılamayacak ve başkası da kullanamayacak.
Biz öğrencilere gerçekten sevindirici bir haber oldu.
Bunu değerlendireceğiz zaten. Tüm öğrenciler de değerlendirecektir.
Üniversite öğrencileri devlet desteğiyle alacakları telefon ve bilgisayarın heyecanını yaşıyor. Desteğin kapsamı sınırlı. Teknoloji uzmanları o sınır içindeki cihazların gayet donanımlı ve yeterli olduğunu söylüyor.
Sosyal medyada paylaşacakları bir video için veya en çok kullanacakları mesajlaşma uygulamaları için oldukça yeterli bu cihazlar ve ön kamerası da arka kamerası da güçlü bir kamera özellikleri sahip olması öğrencinin en çok tercih ettiği şey. Bu 50 megapiksellik bir kameraya sahip. Burada parmak izi okuyucusu da var mesela bu telefonda. Kamera aslında çoklu kamera sistemine sahip bir telefon bile almaları mümkün.
Böyle bir destek biz üniversite öğrencileri olarak hani bizi sevindirdi. Çünkü yarı fiyatına düşeceği söyleniyor ürünlerin.
Aileler için de çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Bu tür maddi bir şekilde destek vermesi de gerçekten güzel bir şey oldu.
Cep telefonu desteğinin detaylarında neler var şimdi gelin ona bakalım. Düzenleme Türkiye'de üretilen telefonlar için geçerli olacak. Ayrıca en az 2 yıl başkası kullanmayacak ve başkasına satılmayacak. Takibi de Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu yapacak. Destek 9500 liraya kadar olan ürünlerde geçerli olacak.
Akıllı cihaza sahip olmak isteyenler için önemli bir avantaj olacak diye düşünüyorum. Sizin en çok kullandığınız uygulamaları karşılayacak bir performansa sahip mi? İşte buna cevap bulduğunuz anda o cihazı alıp kullanmaya başlasınlar.
Gerek internet desteği gerek telefon desteğiyle gerçekten ihtiyacı olan öğrenciler için büyük bir avantaj.
Gerçekten güzel bir proje olduğunu düşünüyorum.
Gençlerin telefon seçerken dikkat etmeleri gereken önemli detaylar da var.
En önemlisi aldıkları cihazın başına bir şey gelirse, hangi markayı ya da modeli alacaklarsa değişime gittiğiniz zaman o e-mail sizin adınıza kayıtlı olacağı için, yani öğrencinin adına kayıtlı olacağı için öğrenci ikinci bir cihaz daha istemek durumunda kalmamalı. Telefon ne kadar süre güncellenecek ve ne kadar süre güncelleme garantisi veriyor? Bunu sormayı unutmasınlar. Önemli olan yerli markanın olmasının en güçlü sebeplerinden bir tanesi nedir? Tüketiciyi yalnız bırakmaması, yolda bırakmaması.